Bir hoca ne demektir? Resulullah'ın yerinde bir adam demektir. Resulullah'ın bildiklerini bilmesi lazım. Bazı şeyler müstesna. Bilmesi lazım ki Resulullah nasıl fetva verdiyse o da ondan öğrenip böyle fetva verecektir. Bu ise 20-30 sene okuması lazımdır. Hiçbir şeye bakmamak şartıyla. Bizim büyüklerimiz böyle çalıştılar ve bize büyük eserler bıraktılar. Şimdi o eserlere bakan yok. Taktakular yiyor eserleri, o kitapları. Fareler yiyor onları. Üzerlerine toz duman konmuş. Ne olduğu belli olmuyor. O hale gelmiş. Biz nereye gidiyoruz cemaat Müslüman? Sen eğer sormuyorsan Mevla sana soracak. Sen sormuyorsan beni kim yarattı? Ve beni ne için yarattı? Benden ne istiyor? Bunu sormuyorsan yarın sana o kendisi soracak. Sen sormadın ama ben soruyorum. Ne yapabiliriz cemaat Müslüman? Söyleyin bakayım.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.